Merhabalar, Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız için zürafa yapımını anlatmaya çalışacağım. Zürafamın püf noktalarını, nelere dikkat etmemiz gerektiklerini bunları anlatmaya çalışacağım kanalımda arkadaşlar. Şöyle zürafa yapımını birlikte yapalım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor bakalım, bunları öğrenelim arkadaşlar. Hanımlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalımda her gün iğne oyası modelleri paylaşmaya çalışıyorum. Beğendiğiniz videoları beğeni tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen zürafamızın yapım aşamalarına geçelim. Arkadaşlar şimdi bir tane ilk önce hiç bilmiyorsanız eğer bir yazma ya da bir örtü ya da daha kalın bir çarşaf kumaşına bile, mendil kumaşına bile çalışabilirsiniz yeni başladıysanız eğer. Eliniz biraz daha yatkınsa yazmamızı alıyoruz. Bakın şöyle ben evde bulunan bir yazmayı aldım. İpimi de taktım daha belirgin olsun diye. Şimdi hafiften kıvırıyoruz arkadaşlar. Çok ince bir şekilde kıvırmaya dikkat ediyoruz şöyle. Ama eğer yeni başladıysanız siz çok ince de kıvıramayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Zamanla alışırsınız arkadaşlar. Şimdi ipimi şöyle koyuyorum. İpimizi böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi tekrardan buradan geçiriyorum. İpim üstte. Diğer ipim, iğnemdeki ipim. Biraz daha uzaklaştıralım. İğnemdeki ipim altta kalacak şekilde iki defa düğümümü atıyorum. Oyamıza başlarken ve motiflerimizi bitirdiğimiz zaman arkadaşlar çift düğüm atarak bitiriyoruz. Ve zürafa yapımlarında çift düğüm, çift de çift sararak örneğimizi yapıyoruz. Bakın şöyle düğümümüzü attıktan sonra hanımlar, şöyle ipimi ve makası şöyle kenarıya alayım, netleşme sorunu olmasın diye. Hemen belli bir aralık belirliyorum. İğnemi buradaki ipim üstte, yazmamdaki ipim üstte, iğnemdeki ip altta olacak şekilde çift doluyorum. Ve tam karşıya çekiyorum arkadaşlar. Hafiften sıkıştırıyorum. Tekrardan bakın yazmamdaki ip üstte, iğnemdeki ip altta kalacak şekilde çift doluyorum. Yavaşça çekiyorum tam karşıya.
Çekiyorum arkadaşlar. Ve elimi üzerine bastırıyorum hafiften. Yazmam çok delinmesin diye burada ayar, ayarlıyorum. Yazmamın delinmesini engellemek için. Ayarlıyorum. Daha sonra sıkıyorum hafiften ve ipimi çekiyorum. Bir elimle de arkadaşlar şöyle hafiften yazmamı kıvırıyorum. Bakın şöyle. Ee, yazma kıvırmada isteyen kendine doğru kıvırabilir. İsteyen de dışarıya doğru kıvırabilir. Bu siz nasıl alıştıysanız o şekilde yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlar dışarıya kıvırıyor. Bazı arkadaşlar içeriye kıvırıyor. Ben dışarıya doğru kıvırmak bana daha kolay geliyor. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan belli aralıkta iğnemi batırıyorum. İpim üstte çift tel bağlıyorum. Hafiften sıkıştırıp ipimi çek çekiyorum. O kadar kolay hanımlar. Sizler de zürafa yapımına başlayarak iğne oyası yapımına başlayabilirsiniz. İnanın herkesin yapabileceği bir iş iğne oyası. Çok ağır yapmanıza gerek yok. Hafiften başlayarak istediğiniz gibi iğne oyası yazmalarınızı süsleyebilirsiniz. Tekrardan bakın yaptım. Bakın şöyle yapıyorum. Hafiften kıvırıyorum. Çok ince bir şekilde. İğnemin bu kıvırdığım yere değil tam dibine batıyorum. Bakın bu ip, yazmamdaki ip üstte, iğnemdeki ip altta. Çift defa çift kıvırıyorum ve yukarıya doğru dik bir şekilde çıkıyorum. Ayarlıyorum, elimi bastırıyorum, elimle ütü yapıyorum. Şöyle ve ipimi çekiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar yapalım. İpi çekerken arkadaşlar sağa, bu tarafa ya da bu tarafa çekmiyoruz. Direkt dik bir şekilde çekiyoruz. Şimdi bunlar püf noktaları. Ee, bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru çekmiyoruz. Dik bir şekilde çekiyoruz. Ee, zürafamızın daha düzgün olmasını istiyorsak eğer. İkinci püf noktası, ipimizi esnetmiyoruz. Bazı arkadaşlarımız ipimizi esnetiyorlar. Bu esnetme işlemi ipin daha da e, yumuşamasına sebep oluyor. Çünkü örneği yaptığımız zaman zaten ipimiz yeterince esniyor. Bakın böyle çekiştirdiğimiz zaman ip zaten esniyor. Onun için hiç gerek yok. İpin yıpranmasına sebep oluyor.
Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan hafiften kıvırıyoruz. Bir yandan kıvırıyoruz, bir yandan da çift sardık. Bakın dibine kadar geldim. Şimdi elimi koyuyorum. Hafif bastırıyorum elimi. Daha sonra ipimi çekiyorum. Ve böylelikle yazmam yıpranmıyor. Bakın yap-, yazmamda herhangi bir yırtılma olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videolarımı e, ana e, örneklerin ana yapılış şeylerini birkaç video şeklinde göstereceğim. ZÜRAFA nasıl yapılır, pırpır nasıl yapılır, fil dişi nasıl yapılır, bunları videolar halinde hazırlamayı düşünüyorum. Yeni başlayan arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşünüyorum. Elimi koyuyorum. Tekrardan hiç bilmiyorsanız arkadaşlar daha kalın bir kumaşa başlayın. Çarşaf olabilir, mendil olabilir. Böyle kumaşlarda deneyin ilk önce. Onda kendinizi, elinizi biraz ayarladıktan sonra yazmalara geçebilirsiniz. Böyle yine eski bir yazmada kendinizi deneyin. İlk önce etrafını bir zürafa geçin. Zaten zamanla eliniz alışacaktır iğne oyasına, zürafaya. Birlikte şimdi birkaç tane daha yapalım zürafa. Arkadaşlar hafiften kıvırıyorum. İğnemi belli bir aralıkta ayarlıyorum. Hep aynı aralıkta gitmesine dikkat ediyorum. Oyamdaki ip üstte, iğnemdeki ip, bakın iğnemdeki ip alttan gelecek şekilde çift doluyorum. Yukarıya doğru tam karşıya ipimi çekiyorum. Daha sonra elimi tutuyorum. Hafiften çekiştiriyorum ve bunu burada bu düğümü sıkılaştırıyorum arkadaşlar. İpimi batırdım, çift doladım, iğnemi batırdım, çift doladım. İpi sonuna kadar çektim. Elimi batır, elimi bastırıyorum ve ipimi çekiyorum. Tekrardan arkadaşlar çift doluyorum. Bakın buraya kadar geldim. Elimi üzerine bastırıyorum ve düzenliyorum.
Ayarlıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, ben biraz geniş bile çalıştım burada. Ama siz yaptığınız zaman nasıl rahat ediyorsanız ona göre yapın. Hiç önemli değil. Eliniz alışana kadar daha sonra incelti, küçültebilirsiniz örneklerinizi, zürafalarınızı. Şöyle. Zürafa için arkadaşlar başka püf noktası yok. Karşıya doğru çekin iplerinizi. Başlarken çift gene dolayarak başlıyoruz. Bitirirken örneğimizi çift bitiriyor, çift tel alarak bitiriyoruz. Ama siz tekte de ben tek yapıyorum, iplerim açılmıyor diyorsanız tek de çalışabilirsiniz. Tek tel alarak da e, zürafa yapımını çalışabilirsiniz arkadaşlar. Hafiften kıvırıyorum. Üste tekrardan çift doluyorum ve karşıya çekiştiriyorum bakın. Bakın şimdi ben size daha ince, daha küçük yapılmış hallerini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle siz ne kadar nasıl isterseniz öyle çalışabilirsiniz. Hanımlar, bu videomda zürafa yapımını e, göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. E, sizler de birlikte kursa gitmeden evde öğrenebilirsiniz iğne oyası yapmayı. Birlikte e, iğne oyasını yapabiliriz arkadaşlar. Eğer, eğer merak ediyorsanız. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz arkadaşlar. E, bu seriye devam edeceğiz. Pırpır yapımı, fil dişi yapımı olarak devam edeceğiz. İnşallah birlikte videolarımızda buluşalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.